Evet, o kadar yer gezdik. Becerebilirsek ilk vlogumuzu çekeceğiz. Videonun başına da bunu koyacağım.
Evet, nereye gidiyoruz?
Şu an Üsküp'e gidiyoruz.
iki yüz Makedonya dinarı. Kaç, iki bin liraya kaça çe-, kaç para verdi çevirdi? Bozdurup da mı verdi? Ha, makbuz da mı verdi?
iki bin yedi yüz yetmiş altı.
Hah. Matka Kanyonu'ndayız. Otobüsle geldik. Yaklaşık kırk elli dakika falan sürdü. Tam bir saat de sürmedi. Şurada bir sürü kedi köpek vardı. Onlara mama verdik ileride. Ama çok vardı ya. Yetmedi yani. Bilseydim daha çok mama getirirdim. Sefil halde hayvancıklar. Matka rahi, rahim demekmiş. Hava beş derece falan diyor mu? Hiç beş derece gibi değil. Bence sıfır derece yani. Soğuk çünkü. Merkezdeki kediye yemediğimiz köfteyi vermiştim. Yememiştim. Buradaki kediler de köpekler anladılar mama vereceğimi, hemen etrafıma dolandılar. Evet, Matka Kanyonu böyle bir yermiş bayağı. Burası baraj devamı. Adam fotoğraf çekmemize izin vermedi o. Şurada kilise var.
İstiyorsanız çekebilirim ben.
Bot kiralayan adamlar. Dedi ki aksanınızdan dedi Türk olduğunuzu anladım. Yüzde yüz Türksünüz siz dedi bize. <laughs> Bir de dedi sadece Türkler önce böyle bakıp sonra geleceğim diyorlar dedi. <laughs> Çünkü biz Türk'üz. Nasıl yapmışlar?
Şehrin suyu herhalde buradan falan gidiyor çünkü baraj var.
Neredeyiz?
Matka Kanyonu'ndayız.
Matka Kanyonu'nda gelmek biraz uzun sürüyor. Yaklaşık bir saatimiz falan mı aldı?
kırk elli dakika falan.
Yani o kadar. Otobüs az kalkıyor.
Otobüsün başlangıç durağından başlarsan evet elli dakika bir saat falan, biz biraz şeyden başladık ya o yüzden.
Üsküp'ten başladık.
Aynen.
Üsküp'ün ilk duraklarından. Ondan biraz uzun sürdü. Ne kadar ödedik?
Hayır, bus station'dan binseydik bir saat sürecekti. Biz Üsküp'ten bindiğimiz için on beş dakika geç bindik ya.
Aha.
kırk beş dakika falan sürdü.
on dakika falan işte oradan. Ne kadar tuttu biletler?
Sonra üç yüz doksan önerdik kişi başı, hem kart hem iki biniş hakkıyla. sekiz biniş hakkı.
Dörder bin şaka aslında şey gidiş dönüş. Kaç? üç yüz seksen ödedik. Yaklaşık işte üç yüz seksen üç yüz seksen pardon üç yüz doksan üç yüz doksan beş yüz seksen ödedik. Yaklaşık on dolar falan. Ekstra da yazdığına göre. Kart geçiyor bu arada. Yani şey kredi kartıyla ödenebiliyor. Bizim eski İ E T'deki sistemler gibi. Bir tane kulübede bir, bir abi bir abla biri oturuyor. Bileti o satıyor. Onlardan alabiliyorsunuz. Durakların arkasında var. Otobüsün içinde falan satılmıyor. Akbil gibi elektronik kart alıyorsunuz bir tane, onu basıyorsunuz. Ama değer yani.
Matka Kanyonu evet güzelmiş.
Burayı görmek lazım.
Trekking yapmayı sevenler gelsin.
Trekking yapabiliyorsunuz. Kano falan da var. Ona da birazdan bakarız. Tekne gezisi var. Uğraşmak istemiyorsanız, biri bizi gezdirsin diyorsanız tekne gezisi var. Ee, şeyler ne kadardı? Bir saat iki kişilik bir kano. Ee, yok beş yüz dinardı.
yüz lira. Ha, beş yüz lira.
Şeylere bakmadım ama ya. Teknelere unuttum ne kadardı.
Buraları yürüdük galiba.
Buraya kadar geldik ya. İniyor muyuz aşağı? Evet. Jeneratörler devreye girdi. Dikkat et, biraz ıslak kayabilir.
Önüne bak önüne.
Bakıyorum. Bana Midilli'deki yeri anımsattı. Midilli'deki yeri anımsattı. Orada bir derin bir mağaraya girmiştik ya. Pardon ya, ne Midilli'si, şeydeydi, Mersin'deydi.
Cennet cehennem değil.
Cennet Cehennem, aynen. Neredeyiz?
Meydandayız.
Hangi meydan?
Üsküp Meydanı. Kaç tane meydan var Üsküp'te?
Bilmem, olabilir.
Yok.
Üsküp Meydanı'ndayız. Arkamızda gözüküyor olması lazım. Büyük İskender'in kocaman devasa bir heykeli var orada. Beraber. Şimdi Makedonya Mücadele Müzesi miydi? Makedonya Mücadele Müzesi'ne gidiyoruz. Burası da Makedonya Mücadele Müzesi.
Burada da Makedonya'nın e, Makedonya Cumhuriyeti haline gelene kadar e, Makedon insanlarının, Makedon halkının neler yaşadığını gösteriyor.
Osmanlı
Gerek hani Osmanlı döneminde olsun, gerek sonrasında Bulgarların ve e, Yunanların yaptıkları olsun. E, onlarla ilgili tarihi içeriyor. E, müzenin bir kısmı şu an şeyde, şu an e, restorasyonda, e, özellikle İkinci Dünya Savaşı ile ilgili olan kısım. O yüzden orayı çok hızlı geçti. İkinci Dünya Savaşı'na dair çok fazla bir şey görmedik orada. E, ama İkinci Dünya Savaşı'na kadar da zaten bayağı bir şey vardı. Bayağı bir görsel gördük orada. İşte balmumu heykelleri var. Hani o zamanki e, önemli insanların ki e, Mustafa Kemal Atatürk'ün de yine bir balmumu heykeli vardı içeride. E, Makedonya için önemli olan insanların balmumu heykelleri e, işte toplantı halinde mesela ya da nasıl söyleyeyim işte üniformasıyla, yani bunun gibi şekillerde e, yapılmış. Orada sergileniyor. Rehbersiz girilmesini çok tavsiye etmiyorum çünkü yazı çok azdı. Hani bilgilendirme yazısı yoktu. O yüzden biz rehberle beraber gittik. Zaten rehbere ekstra ücret almadılar. Bilmiyorum, belki kış dönemi olduğu için bilmiyorum da. Biz gittiğimizde almadılar. Ee, bayağı bilgili, bayağı da anlattı olayları. Ee, tarafsız bir şekilde özellikle. Güzel bir deneyimdi. Güzel bir müzeydi. Tavsiye ederim. T şurada uzakta. Burada çok uzak değil ama biraz ufak görünüyor olabilir. Alexander'ın heykeli. Köprünün diğer ucunda bu tarafta babası Filip'in heykeli. Bunlar da bir rivayete göre Alexander ve annesiymiş.
Kesin Yunanlar.
Hayret, bunu o kadar karalayamamışlar. Tüm bu bilgilendirmeleri işte Filip sizin değil, Alexander sizin değil deyip Yunanlar Makedonların bütün heykellerini, bütün bilgilendirmelerini karalamış.
Evet, şimdi Millennium Cross'a gidiyoruz. Millennium Hacı. on ikide otobüs varmış, durağa gidiyoruz. Hava bugün de sisli.
Bakalım şehrin manzarasını görebilecek miyiz? Milenyum Hacı iki bin ikide yapılmış. Genel olarak hani Hristiyanların inancını simgeleyen bir şeymiş. Yani bütün ülkeler yardım etmiş yapılmasına falan. Dağın ortasında böyle metalden <laughs> bir haç. Ama bayağı yüksek bir tepede. Dün aslında Türk pazarına gittik. Bir de Rahibe Teresa Müzesi'ne de gittik. Ama onları kameraya alamadık. E, Rahibe Teresa da Üsküp doğumlu bir Arnavutmuş. Sonra Hristiyanlığı seçmiş. Niye bilmiyoruz, Arnavutların Hristiyanlığı seçmesi biraz benim garibime gitti. Zaten kendisi misyonermiş. Ama hayırsever bir misyoner olduğu için Nobel Barış Ödülü almış. Vakıf falan kurmuş.
yirmi beş numara otobüsü bekliyoruz Millennium Cross'a gitmek için.
yirmi beş değil mi?
yirmi beş numara aynı. yirmi beş deyince ama anlamadılar. Ee, şey dediler. Millennium Cross deyince ha Millennium Cross yazan otobüse bineceksin. Hani yirmi beş yazmıyor olabilir gibi bir şey söylediler. Burada European University of Macedonia var. Bunun önündeki duraktan binebilirsiniz. Laboratorium diye bir kafe önünde. Şöyle durağa benzemeyen bir durak. Evet, dağın başında indik. Daha buradan teleferikle yola devam edeceğiz. Şu otobüsümüz. Tekrardan haritaya baktık da yürüyerek bir saat gözüküyormuş. Ee, hemen önümüzde de şey var, teleferik var. Teleferikle çıkacağız muhtemelen. Yine bir kedi gördüğümüz için kedi besleme seansı.
Üsküp'ten bir saray geçti derler artık.
Ufak bir bekleme süremiz var. yirmi dakikada bekleyeceğiz. O sırada şöyle bir yerde oturabiliyoruz. Güzel yer. Kış sezonu olduğu için çok kalabalık da değil.
Evet, saatimiz geldi. Şimdi teleferik sırasına geldik. Belli saatlerde açıyorlarmış teleferiği. Ana! Klinik falan, alternatif medicine.
bin altı yüz elli metre miydi?
Alternatif tıp kliniği mi? Burada ne arıyor? bin altı yüz elli mi neydi? Evet.
bin altı yüz elli metre uzunluğundaki yolumuz.
Kış vakti gelmenin eksilerinden biri de arkada şehri görüyorsunuz diyeceğim ama göremiyorsunuz çünkü bayağı bir sis var arkada. Yukarıda bir kafe var. Ufak bir park var işte çocukların vesaire oynaması için. Ben bir buçuk saatte yarım saat çalışıyor diye okumuştum ama bir saatte yarım saat çalışıyor. İşte yarım saat çalışıyor, yarım saat teleferikler duruyor. Sonra yarım saat sonra tekrar başlıyor falan gibi.
Hatta inmesi binmesi yirmi dakika falan denk geliyor.
Aynen, aynen. Ee, hava kötüydü. Belki daha iyi bir havada ziyaret edilirse daha açık olabilirdi. Yani manzara daha açık olabilirdi. Zaten belliydi böyle olacağı çünkü şehirden de burası puslu görünüyordu. E, do- doğal olarak buraya çıkınca da şehir puslu göründü şimdi. Ee, şeye çıkılmıyor. Hani Millennium Cross'a çıktık ama bir de o hacın da tepesine çıkılıyor asansörle ama kış vakti çıkartmıyorlarmış. Ufak tefek fotoğraflarını çekildik. Şimdi dönüyoruz. Yürünebilir. Yürüyenler var. Ee, şey değişiyor. Rota değişiyor. Birkaç tane rota var. Zannedersem e, bir tane haritada on iki tane rota gördüm. on iki tane rota belirlemişler işte kolay, zor, orta gibisinden. Orada da işte eğimlerine göre bazılarında yüzde yirmi ortalama eğim falan vardı. Hani gerçekten şey e, büyük eğimler.
Hmm. Üşüyoruz biz, yazık yazık bize, yazık bize. Bize yazık. Hava da soğuk. Evet. Üsküp Kalesi'ne geldik ama içine giremeyeceğiz çünkü dörtte kapanıyormuş. Biz bilmiyorduk. Zaten tepeye çıkıp manzara gördük yani. Kaleye girmesek de olur dedik.
altıncı yüzyılda yapılmış ama beş yüz on sekiz yılında depremde hasar görmüş. Sonrasında onuncu on birinci yüzyıllar civarında Doğu Roma İmparatorluğu için bir kale görevi görmüş. O zamanki imparator tamir ettirmiş, onarmış kaleyi. Depremde zarar gören kaleyi. Bulgar ve Doğu Roma İmparatorlukları arasındaki savaşta kale yine zarar görüyor. Sonrasında tabii işte Osmanlı himayesi vesaire falan filan derken bin dokuz yüz altmış üç yılında e, tekrar deprem oluyor. Depremde de bin dokuz yüz altmış üç yılındaki depremden sonra da bir daha kimse düzeltmiyor, kimse ellemiyor kaleyi. Kale öyle kendi halinde duruyor. Dün bu meydandaydık. Ee, şu elini kaldıran arkadaş Alexander'ın babası Philip, ikinci Philip. Dün teyzenin bir tanesi geldi. Kim diye sordu ya? İkinci Selim mi dedi?
Döndü önce Makedonca konuştu.
Ne dedi?
Bir şeyler söyledi. Biz de biz anlamıyoruz. Turistiz dedik İngilizce. O da sonra Türkçe dedi. Dedik evet. Sonra böyle aksanlı bir şekilde Sultan Süleyman mı bu dedi. Dedik hayır.
Ha, Süleyman mı diye sordu, evet.
<laughs> Filip dedik bu.
Abi yani sen hiç böyle Osmanlı padişahı gördün mü yani böyle etek giymiş?
Sonra döndü arkadaşına dedi ki bak sana dedim o Sultan Süleyman olamaz dedim falan dedi. İddiaya girmişler galiba. <laughs> Evet, burası da Türk pazarı.
Ay. Mustafa Paşa Camii'ye geldik. bin dört yüz doksan iki yılında Yavuz Sultan Selim'in veziri Mustafa Paşa tarafından yaptırılmış. Günümüzde de restore etmişler ama orijinalliğini korumuşlar. Hiçbir şey eklememişler, çıkarmamışlar. Aynı o zamanki gibi duruyormuş cami. Caminin bahçesinde kediler duruyor. Biraz kedi mıncırdık.